Yavrum. Uf. Çocuğum.
Ana, la, la sana ne yaptılar?
Evli ve bir çocuk babası kırk dört yaşındaki Erol Toprak, çalıştığı özel maden ocağında on dört yıl önce emekli olan meslektaşlarının üzerine talaş, çamur ve yağ döküp kıyafetlerinin yırtıldığı bir gelenek başlattı.
Tamam al şunu, ben yıkayacağım onu ben şimdi.
Emekli olanlara anı kalması için uygulanan geleneğe göre son iş gününde mesaisini tamamlayan işçinin ocak içerisinde arkadaşları tarafından üzerine talaş, çamur ve yağ atılıp iş kıyafetleri yırtılıyor. İşçi ocaktan çıktığı zaman da hortumla su tutulup fırçayla temizleniyor.
Şampuan vereceğiz ona.
Erol Toprak'ın başlattığı geleneğin on dört yıl sonra kendisine uygulanışı cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Erol Toprak geleneği kendisinin başlattığını ve on dört yıldır devam ettiğini söyledi.
Her emekli olana böyle bir anı kalsın diye şey, böyle bir gelenek yaptık. Güzel yıka, güzel yıka. Normalde ocak zevklidir. Dikkat, dikkat ister. Elimizi geçindirmek için mecbur madeni çalışıyoruz. Sonuçta alın teri çalıştığınız zaman zorlu hissetmiyorsunuz.
Ana, la, la sana ne yaptılar?
Kanun hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Allah güle güle yemek nasip etsin.
Amin. Oğlum yağ dökmüşler kafandan aşağıya. Gel gel gel. Yağlanmış. Bunu kırk fırına şey.